Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim bugün YouTube'daki ilk videom. Bugün sizlerle birlikte beni öldüren karakterlerle oynuyorum, çekiyorum. İlk videom. Şimdi ilk başta Shelly ile başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Başladım. Şuradan bir tane kutu alacağım derken bir tane Crow var. Daryl'la Crow'un arasından sıyrıldım. Onlar birbirini öldüre dursun. Şu Daryl'ı alabilir miyim acaba? Daryl'ı Crow. Crow geliyor peşimden. Allah ya, Crow da zehirli. Zehirliyor beni ya. O cin keşke yanına çekseydi o şeyi. Crow'u keşke. Şimdi şuna Daryl'a bir ulti atmak istiyorum. Yanıma gelirse inşallah. Şimdi korkup kaçtı Daryl. Şimdi birinin yanına gidelim. Şu ultim boşa gitti ya. Şimdi şunları. Allah, Pearl beni öldürecek. Şimdi Pearl inşallah bana vurmaz. Şuradan Jenny'yi almaya çalışacağım. Hadi. Arkadaşlar bu arada bu ilk videom, inşallah güzel like alır. Hadi vur vur öl. Güzel like ve abone alır inşallah arkadaşlar. Allah! Pearl. Tamam, Pearl'ı alıyoruz şimdi arkadaşlar. Pearl. Nerede Pearl? Ha, burada. Başladım.
Hadi bakalım. Güzel. Belki yenebilirim. Şuradan Angelo. O Angelo saklandı. O bizi öldürebilir şimdi oradan gizlice. Şuradaki kutuyu alayım. Aldım. Aha, Meg var. Ha, Crow'u bir aldım. Çok güzel. Güzel. 6 kişi kaldı şimdiden. Şu Meg orada zor durumda. Şu ha. Gel buraya. Alamadım ya. Çok az canı kalmıştı arkadaşlar ya. Meg, Zion Poco diye Meg var bir tane. Heh, kandırdım. Allah, Pearl. Aa, bunlar arkadaş olmuşlar mı? Yok, olmamışlar. Yes, işte budur. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Allah, çok az canım kaldı. Aa, Otis. Tamam, hemen Otis'i alıyoruz şimdi de. Oo, güzel. Hadi be. Arkadaşlar bir de yüksek kupalı hesap olduğu için çok güzel şeyler ender kalıyor hep. Hiç güzel gelmiyor. Neredeydi Otis? Burada. Ha yok. Otis güzel. Aa, Brawl Pass yolundan da bir şey gelmiş. Bu da ender. Görüyorsunuz. Benim başka bir hesabım daha var arkadaşlar. Ya onda hiç böyle hiç ender çıkmıyor. Bak, düşük kupalı hesap olduğu için. Gaz. Bu gaz beni alabilir. Belki. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Allah. Alacak bu gaz beni. Allahu Ekber. Ya gazları öldüm. Ama en çok arkadaşlar bana gaz vurduğu için Gus'u alacağız. Nerede gaz? Hemen alalım. Aldım gazımızı.
Arkadaşlar Korsan Colt gelecekti yani. Korsan zamanı gelecek diyorlardı. Korsan zamanı geldi, korsan kostümleri, ama korsan Colt gelmedi. Çok değişik. Korkulu Doğuk falan geldi. Melodiye de ölmek istemiyorum. Gel buraya. Hadi be. Kaçıyor bu melodide. Kaçan tür melodi. Melodi beni öldüremez zaten uzaktan. Yakınıma gelirse öldürebilir. O da belki. Gel buraya. Hadi. Oğlum değmiyor ya. Oradan illa çıkmak zorunda kalacak ama. Zehir geliyor. Evet. Gel buraya. Oh. Melodi. Allahu Ekber. Allah, bastım. Ultimi de Max öldürecek beni ya. Carl öldürdü. Nereden çıktı o Carl arkadaşlar? Oo. Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir işim vardı. Şimdi kim öldürmüştü bizi? Carl. Tamam, Carl. Oynuyoruz Carl'la. Tamam. O Kit var. O Kit de bizim tam yanımıza geldi. Neyse, Kit bizi görmedi Allah'tan. Güzel. Aha, Tik. Tik bizi alabilir arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Yani yakınına gidersek alamaz. Aa, ulti, benim aksesuarım var ya. Doğru. Aha. Gitti. Gitti. Yes, aldık arkadaşlar Tiki. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz ortalara doğru. Güzel, 4 kişi kaldı. Artık kupam. Aha, bir. Çok güzel.
Aldık. Güzel. İki kişi kaldı. Gale'la ben. Gale nerede? Aha. Dur, Gale'ın dibine gidersem belki alabilirim. Hadi be. Ya ben de onu öldürdüm ama yenildim arkadaşlar. Ah be. Şimdi kim beni öldürdü? Gale. Gale'i alıyorum arkadaşlar. Gale neredeydi? Ha, Gale destansıydı değil mi? <laughs> Bir an kafam gizemliye gitti. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi Gale. Aha Belle. Şu Belle'nin mermileri bir de sekiyor ya hani bana. Çok gıcık. Jesse gibi mermileri. Şimdi Belle nereye gitti? Güzel soru. Buradan. Aha bir tane Cordelius var. Cordelius'a dikkatli olmamız lazım. Lily. Allah. Lily galiba görünmez oldu. Evet. Şuraya gidersek burada Lily olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Aha birini vurdum. Cordelius'muş. Şuradan Gale'dan bir tane vurdum, bir tane daha. Aha Lily öldü. Lily'yi öldürdüler. Aha benim belli gıcık olduğum Belle de öldü. Şimdi arkadaşlar şu Griff'i öldürmeye çalışacağım da Griff beni öldürürse kötü olur. Allah. Allah, şurada biri vardı. Kim o? Aa, Dynamike'miş. Git bir Dynamike sen. Dynamike. Oy, tam alıyordum hadi. Ya. Dynamike aldı beni. Dynamike'ı da oynayalım. Arkadaşlar Dynamike oynadıktan sonra videoyu bitirmek zorundayım. Ama sık sık video gelecek, merak etmeyin.
Dynamike nasıl öldürdü beni oradan ya? Oradan ultisini atıverdi bir anda. Aha Gale. Şimdi ben de onu inşallah arkadaş olalım mı diyor. Hadi olalım, tamam. İnşallah beni kandırmazsın ama senden yine korkmam lazım yani. Beni kandırabilirsin sonuçta. İnşallah beni kandırmazsın. Al şunları, yükü sen al. Tamam. Al Angelo'yu alalım. Hadi Angelo'ya vur şu Angelo'ya. Ölüyordum. Arkadaşlar son anda kurtuldum. Allahu Ekber. Maalesef. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz. Bir sonraki video için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.